Kimsin lan sen? Ne yapıyorsun burada?
İyi misin?
İyiyim ama acıyor biraz.
Geçer. Katil mekanı terk etti. Takibi alın, takibi alın.
Bir sürü çıktı evden.
Kayıtta mıyız acaba?
Bakacağız.
Hadi bakalım.
Adam eve gizli kamera yerleştirmiş. Bu sensin.
Yapma ya. Cinsin sen var ya, cin cin. Yemin ediyorum senin geleceğin acayip parlak. Ya söyledim ya sana kolileri aşağıya indirmeye gittiğimde adam öldürüldü diye.
Aha. Ah. Al bak. Eve saklanmış.
Ya. Bunu nasıl fark etmedim ya?
Belliydi zaten Çınar'ın olmadığı. Saçma sapan bir şey uydurdu.
Olsun. Olsun, yine de ihbar edeceğiz.
Ne?
Çınar'ı yakalatacağız. Sonra bir de görgü tanığı uyduracağız. Eğer o görgü tanığını ortadan kaldırmak isterlerse işte o zaman avucumuza düşerler.
Ya istemezlerse?
Ya isterlerse?
Ve görgü tanığı olduğunu nereden bilecekler?
Basını çağıracağız. En etkili yöntem. Çınar gibi birinin gözaltına alınmasına bütün basın koşa koşa gelir. Hiç merak etme.
Ha. Cinsin cin.
Hmm. Beğendin mi?
Beğendim.
Şu kameraların içindeki bütün görüntülere baksana.
Bakıyorum, kaydedeceğim şimdi.
Alo.
Ne yaptın?
Şimdi takipteyiz. Telefonla konuştu. Yönünü değiştirdi. Birine gidiyor herhalde. Biriyle buluşacak.
Tamam. Kimle buluşursa ne yaparsa haber ver bana, tamam mı?
Tamam tamam.
Çok bekletmedim değil mi?
Olsun. Hallettin mi işlerini?
Hallettim baba.
Ayşegül, Çınar'ı senin ihbar ettiğini söyledi.
Doğru söylemiş. Ben ihbar ettim. Gerçek katil ortaya çıksın diye yaptım.
Bak, zaten kızıyor sana.
Hakkı var mı baba? Haklı mı sence? Ben oradayken ne çektiğimi hiç bilmedi. Bir kere bile sormadı bir kere. Hiç sormadı. Hiç.
Sen de onun ne çektiğini bilmedin.
Nerede?
Ayşegül.
Nerede?
Sabah işi vardı çıktı, ne oldu?
Manyak mı o ya? Gerizekalı mı? Çınar'ı ihbar etmek nedir? Bana bak. Hemen. Bugün buradan toplanıp gidiyorsunuz. Yoksa şimdi Çınar'a gidip her şeyi anlatacağım.
Ayşegül bak. Anlamıyorsun. Bizim görevimiz çok önemli.
Umurumda değil göreviniz.
Tamam.
Umurumda değil. Adam iki sene sonra çıktı geldi. Tamam. İyi ki yaşıyor, iyi ki geldi. Ama ben onunla aynı evin içinde neler çekiyorum biliyor musun sen? Affetmek istiyorum. Unutmak istiyorum. Ama olmuyor, çok geç. İki sene be. İki sene ben neler yaşadım bilmiyorsun sen, görmedin.
Sen de onu görmedin.
Kötü müydü o da?
Ayşegül, Poyraz'ın yaşadığı acıyla herhalde koca bir mahalle ölür.
Nasıl?
Kızım diye söylemiyorum ama ben hayatımda bu kadar delikanlı, seven insan görmedim Poyraz. Kollarımın arasında eridi gitti sen ölünce. Baba diyordu. Ben nasıl yapacağım? Nasıl dayanacağım?
Kızım diyordum, bu da geçer. Ya, ben bile inanmıyordum ki o nasıl inansın.
Tehdit etti bizim başkan var bir tane. Ayşegül ararsan onu öldürürüz dedi. Adam da ne yapsın? Bence sana kavuşmak için bu kadar acıya dayandı.
Ne oldu ona?
Orta Doğu'da bir görevdeydi. Yakalandı. İki ay haber alamadık. İşkencedeydi. Bir gün sana kavuşacağını bu kadar kafaya takmasa bu adam ölürdü Ayşegül. Senin için yaşamış belli. Gerçekten uzaktan baksan dayanamaz dersin, çözülür dersin ama bulduğumuzda bir deri bir kemikti bu adam. Günlerce aç susuz kaldı, elektrik verdiler, yoksa nasıl dayansın?
Canı kuş gibi kaldı. Bir görsen için ezilir. Kapısının önünde yatıyordum. Gözüme uyku girmiyordu. Ya kendine bir şey yaparsa diye. Yaptı da. Senin o kaza zannettiğin aslında intihardı Poyraz. Nasıl yani? Bir gün, bir gece biraz dolaşacağım diye çıktı. Kaza haberini duyunca anladım zaten. Sonra kendi de itiraf etti. Ve bırakmış benim direksiyonu. Kapatmış gözlerini. Poyraz'a kavuşuyordum baba dedi. Neden, neden beni kurtardınız diye kızıyordu.
Tamam. Tamam Ayşegül bak. Ya, ya bu adam seni her şeyden çok seviyor. Hala öyle. Yıkıldı ya adam. Bir gün kavuşacağınızı sanıyordu. Yine birlikte olacağınızı sanıyordu. Senin için yaşamış. Senin için dayanmış. Tamam. Tamam Ayşegül. Çok seviyor hala seni. Manyak gibi seviyor bu adam.
Neden? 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 Neden bunlar? Neden bunlar benim başıma geliyor baba? Neden? Ben ne yaptım baba? Ben kime ne yaptım baba? Ne yaptım ben? Bir aşık olalım dedik, başımıza gelmeyen kalmadı be. Neden ben ya? Başımıza gelenlere bak ya.
Tamam. Tamam Ayşegül.